Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte VR gözlüğü inceleyeceğiz. Yani Virtual Reality On, sanal gerçeklik demek oluyor. Hemen kutu açılımını yapalım. Bu arada inceleyeceğimiz ürün Bobo VR diye bir ürün. Cardboard'un en gelişmiş versiyonu. Fiyatı 200 TL. Tabi farklı yerlerden alırsanız daha uygun olabiliyor. Üstünde bir kartonu var. Bunu hemen atıyoruz kenara. Ondan sonra şöyle klasik kutu. VR. Tabi her şey ayrı ayrı geliyor içinden de. Ondan sonra içinde bir köpük var. Köpüğün üzerine gelmiş. Bir tane de işte nasıl neyi nereye bağlayacağım falan filan diye kullanım kılavuzu ve lensleri silmek için bir bez. Şimdi kapatalım şunu. Şunu da atalım. İşimiz yok onlarla. Şimdi asıl para verdiğiniz ürün bu. VR gözlüğü. Hemen şöyle şunu da sokayım, dışarı çıkmış. Biz biraz inceledik bunu da. Şimdi baktığınız zaman standart bir VR gözlüğü. Ama arkasında uzantıları var. Ne uzantıları bunlar? Kulaklık uzantıları. Kulaklıkları var. Kendi dahil kulaklıkları var. Altında ses açma yani ses açma ve kısma düğmesi var. Bir tane de ok diye bir düğme, onaylama düğmesi. Yan taraflarda sağ ve solda ikisi de döndürünce aynı yerden dönüyor. Bir şey netlik ayarlama bölümüsü var. Üst tarafta yine kafayı rahatça bağlanabilmesi için bir ped var. Onun dışında lensleri vesaire falan içeriden gözüküyor zaten. Klasik VR. İşin kapağını açtığınız zaman şeffaf, yani şeffaf demeyeyim de renkli bir cam. Plastik daha doğrusu. Şurada bir metal var. Telefonunuza destek oluyor. Şöyle göstereyim. Şurada metal. Telefonunuzun bu bölmeye yapışması için. Daha sonra şu tarafta şöyle göstereyim. Şu tarafta çekeceğimiz bir şarj ünitesi, yani şarj ne alaka ya? AUX girişi var. Bundan işte ses açma şeyi, kulaklıklar ve işte ok düğmesi işte oyunlarda falan işe yarıyor. Onu ayarlıyorsunuz. Ondan sonra şimdi bir telefon takalım isterseniz. Bir görelim ne yapacağımızı. Şimdi klasik cardboard bu. Normal bu Gear VR falan gibi bir özelliği yok. Gear VR'da zaten mesela klima falan var içinde. Klima demeyeyim de havalandırma falan var. Lensler buğulanmasın diye.
Onun dışında anlatabileceğim bir özellik olarak, hop kapı sesi. Bu arada ben bir şey unuttum. Merhaba Efe.
Merhaba.
Bu arada gözlük Efe benden rica etti. Beraber video çekelim. VR'da dedi. VR'ı tanıtalım dedi. Efe'nin anlatmak isteyeceği bir özellik var mı VR'da? Yok mu? <laughs> Sevdiğim bir özelliği var mı?
Her şey çok gerçekçi yapıyor.
<laughs> Tamam. <laughs> Efe köşesine çekil. Bir de şurada arkadaşlar üst tarafta bir lens yeri var. Bu da lensleri nasıl desem, ellerimi lensler olarak düşünün. Şöyle şöyle yapıyor.
Şaşı.
Aynen.
Öyle.
O da mesela bu telefonla atıyorum 6 inçlik bir telefonun farklı açılarda olması gerekiyor lenslerin. Onu sağlıyor, düze getiriyor. Şimdi telefonumuza Google Cardboard diye bir uygulama var. Onu göstereceğim şimdi size. Hemen. Lan dalga mı geçiyor? Hı. Şöyle bir uygulama arkadaşlar. Cardboard diye geçiyor Google'da. Google Play Store'da. Bunun içinde sizin Google, yani sizin indirmiş olduğunuz uygulamalar var mesela. Ben ne indirmişim? Horror VR, VR Roller Coaster, VR Pac-Man, Silent Home VR diye uygulamalar var işte. Bunları basarak mesela VR Roller Coaster açalım diyoruz. Hemen Efe arkadaşımızın telefonu her şeyi şifre koyduğu için VR Roller Coaster böyle açılıyor. Daha sonra sanal gerçeklik gözlüğümüzün içine koyuyoruz. Şu şekilde alta oturtturup bunu takıyorsunuz. Daha sonra da kafaya geçiriyorsunuz. Ama bunu ben yapmayacağım. Efe yapacak. Buyur Efe. Şimdi başladı mı Efe?
Evet.
Nasıl?
Çok acayip güzel.
Çok acayip güzel. Şimdi sağ ve soldan şöyle ayarlayabiliyorsunuz netliğini arkadaşlar.
Aşağı iniyorum.
Bir de üst tarafta yine bahsettiğim gibi
Lan midem bulandı biraz.
şeyler var. Midem mi bulandı? Bu arada ses kablosunu taksaydık da kulaklıklar ses vermeye başlayacaktı. Kulaklıklar kafaya göre ayarlanabiliyor şuradan. İttirip çekebiliyorsunuz.
Yukarıda ziplim var.
Ziplin.
Evet. Ama ben burada çok midem bulanıyor. Ah!
Bıyıklarımı götürecekti şerefsiz.
Koktu, yanık koktu Efe.
Yaktıysan var ya seni yatıracağım şuraya. Çek lan elini. Tamam hadi ben artık kapatayım.
Tamam Efe, deneyimin nasıldı?
Güzeldi.
Güzeldi. Yanık koktu. Vallahi yanık koktu Efe ya. Ama çakmaktan da olabilir belki. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bobo VR'ın incelemesini yaptık. Dem Bobo VR, böylece de esprimiz.
Bobo VR Z4. Unutma.
Z4 mü? Aynen. Bobo VR Z4. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Like ve yorum atmayı unutmayın.